Elbette ki bu düşünceleri devletin de yönetiminde bulunmuş bir kişiden duymaktan üzüldüğümü ifade etmek isterim. Söylediği şu: siz haksızlık yaptınız ve raporda kafa travmasıyla ölen bir askere on beş Temmuz'da şehitlik vermeliydiniz. Doğru. Zaten K H K toplantılarıyla ne yapmaya çalıştığınız apaçık ortada. Ama Sayın Şener, şunu ifade edeyim. İki asker var. Bir tanesi üstleri ona silah sıkacaksın dediği halde silah sıkmadığı için üstleri tarafından vurulana bir şehitlik verdik. Ama o milletin üzerine darbenin, darbenin talimatını yerine getirmek için gerçekleştiren eyleme elbette ki devlet ayırarak gerekli kararı verdi. Ve bunu burada FETÖ'yle yapmış olduğumuz bütün mücadeleyi sulandırmak veya bu mücadeleye, hayır, onun üzerinden zaten, onun üzerinden sulandırmak ve bu konuda hükümeti ve yaptıklarımızı suçlayıcı bir hale getirebilmek için söylemenizi bizim kabul etmemiz mümkün değildir. Ne söylerseniz söyleyin, ne ortaya koyarsanız koyun, bizim FETÖ'yle mücadelemiz devam edecek. Devam ettiğimiz için, devam ettiğimiz için bu saldırılar devam etmektedir. Devam ettiğimiz için sufleler sizin sıralarınıza doğru gelmektedir. Devam ettiğimiz için Türkiye'de yeniden bu meselenin Türkiye'nin gündemine taşınması için bir çaba içerisinde grubunuz, partiniz aynı şekilde devam etmektedir.